Vezirköprülüyüm. Ama bölgeyi böyle karış karış geziyorum. Çocukluğumda geldiğim yerleri yeniden hatırlamak için tek tek bakıyorum. E, şu anda on beş tane köye uğradım gelirken. E, şeyden çıktım, Bafra'dan bu tarafa doğru. Baf- Bafra'dan beri çıktım, e, on beş tane köye uğradım. Fotoğrafları çektim. Eski e, Bengü'ye gittim. Bengü'de eski evlerin fotoğraflarını çektim. Çok güzel hatıralarım oldu. Çocukluğumda gitmiştim oralara, düğünlerde. Şimdi burada tekneden karşıya geçeceğim nasip olursa. Vezirköprü'nün yeşilliklerinde e, görüp oralardaki anılarımı da tazelemek istiyorum. Doğru bence. Yani bu e, eskiden burasını Alaçam yolu diye yapmışlardı bizi çocukluğumuzda. Sonra baraj yapılınca burada ulaşım kesildi ve bence çok zor. Buraya bir karayolu yapılması şart bence.
Yani karayolu olursa burasının ekonomisi de canlanır. İnsanlar da daha rahat, sağlıklı bir şekilde sağlıklarını, mesela bir hasta olsa gitmek çok zor. Tekne arayacaklar ya da Bafra'ya gidecekler. Ee, ama Vezirköprü çok kısa buraya. Bir an önce buraya bence köprü yapılması lazım.
Ben e, kırk yaşındayım. kırk yıldır e, kayıkla geçiş sağlanmaktadır. İşte üç beş seneye kadar e, özel kayıklarla geçiliyordu. Şimdi belediye kayık getirdi. Feribot geldi. Feribotla atlamaktayız. Ama e, biz farklı ücrete tabiiz. Ne varmış? E, siz Alaçam'a bağlı olduğunuzdan dolayı işte bu kayık Vezirköprü'nün iki mahallesine geldiğini belirtiyorlar. Biz e, farklı bir ücrete tabiiz. Bir köprü iyi olur. E, yani ulaşım en azından e, gelen geldiği zaman takılı kalmaz. Yani sıkıntılar çok. İstediğin saatte feribot gelmiyor. Saatli. İşte ondan sonra yani ne bileyim ben işte tarifeler pahalı geliyor bize.